Merhaba.
Merhaba.
Ekonomi yazarı Abdurahman Yıldırım'la birlikteyiz. Biliyorsunuz kendisi Türkiye'de borsacılığın da kitabını yazan ekonomi gazetecisidir. İçinde bulduğumuz koronavirüs günlerinde en çok konuştuğumuz konuların başında ekonomi geldiği için ve bu konuda da Abdurahman Bey uzman olduğu için eminim ki bizi çok aydınlatıcı bilgiler verecektir. Çünkü gelen haberler hiç iyi değil. Sayın Yıldırım, ekonomik olarak Türkiye'nin durumu nedir acaba?
Şimdi ekonomik olarak durumumuz dünyadan farklı değil. Herkes işte karantina önlemi uyguladığı için, işi paydos ettiği için, evlere çekildikleri için, işte bazı ülkelerde işten çıkartmalar bizim Türkiye gibi yasak, bazılarında serbest ama baktığınız zaman zaten uçaklar da uçmuyor. Yani gemiler yüzüyor ama işte pek mal taşımıyor, gümrükler duruyor. Çok sınırlı ölçüde ticaret var, zorunlu ihtiyaçlar karşılanıyor. Bu çerçevede Türkiye'nin ekonomisi yani duruyor mu, hareket mi ediyor, canlı mı, cansız mı? Bunu çok ölçmek mümkün değil. Dünyada da böyle ama bütün dünyada daralacak, Türkiye'de daralacak yılın ikinci çeyreğinde. Bu daralmanın boyutu önemli. Avrupa'da bu %12'lere falan çıkacak. Amerika'da %20'lerin üzerinde olacak. Türkiye'deki oranda herhalde işte %15'leri bulur diye tahmin ediyoruz.
%15 küçülme rakamı tahmininiz mi?
Evet, küçülme, daralma, ekonomideki daralma yılın ikinci çeyreğine ait.
Ha, yıl genelinde kaç olur? Tahminler yüzde artı 5'ti.
5 gibi görünüyor ama 5'in altında olma ihtimali de var ya da daha güçlü diyelim. Neden derseniz yılın ilk çeyreğine ait büyüme verisi yüksek olacak. Yani %7 civarında bir büyüme bekleniyor. Dolayısıyla o biraz dengeleyici ve işte eksi olan rakamı biraz yukarı çekici etki yapacak.
Ortalamayı
Bir de işte en azından Mayıs sonu itibariyle Türkiye'nin bu koronavirüsü yönetme, sağlık açısından bunu kontrol altına almada başarılı bir politika izlediği ve başarılı bir sonuç sağladığı diğer ülkelere göre görülüyor. Dolayısıyla Yaz aylarında koronavirüsün etkisini de kısmen ve önemli ölçüde kaybedeceği düşünülürse Türkiye ekonomisinin de kendisini kısmen toparlayacağı söylenebilir. Eğer kışın ikinci dalga gelmeyecekse ya da geldiği takdirde yine bu durumdan az etkilenen ekonomilerden birisi Türkiye olacak. Dolayısıyla koronavirüsten Türkiye ekonomisi diğer ülkelere göre sağlık tarafını daha başarılı yürüttüğü için etkisi daha az olacak diyebiliriz.
Peki siz Türk ekonomisinin koronavirüsten önce de sıkıntıda olduğu görüşüne ne diyorsunuz? Pek çok yorumcu böyle bir yorumda bulunuyor.
Şöyle, Türkiye ekonomisinin sorunu 2018'de patlak verdi. 2019'da devam etti. Ama ekonomiyi canlandırma çalışmaları da 2019'un son çeyreğinde pozitif sonuç verdi. Ve ekonomi yeniden pozitif büyümeye başladı. Ve 2020'nin ilk çeyreğinde de normal potansiyel büyümesinin üzerine çıktı büyüme. Ama yapısal olarak ekonominin sorunları hala var. Bu sorunlardan bir tanesi işte rekabet gücü, yatırımların azlığı, doğrudan yatırım gelmeyişi Türkiye'ye. Bu tür sorunlarımız var, duruyor. Doğrudur. Yani seçim, korona öncesinde de Türkiye ekonomisinin yapısal sorunları vardı. Yani bunlardan bir tanesi de doğru dürüst ya da güçlü bir şekilde sanayi yatırımları, teknolojik yatırımların olmayışı ve yatırımların daha çok hizmet sektörüne ve inşaat sektörüne yatırılmış olması. Ama yani bunlar Türkiye'yi hani krize getirebilecek düzeyde değil. Türkiye'nin sorunu siyasi, dış politik, jeopolitik sorunlar. Onlardan kaynaklı olarak ekonomi olumsuz etkileniyor. Zaman zaman terör giriyor araya. Dolayısıyla yani aslında korona öncesi Türkiye'nin ekonomisi toparlıyordu.
Peki,
Tam bir toparlanma aşamasında koronaya yakalandı.
anladım. Peki bizi ne gibi bir tablo bekliyor? İşsizlik oranlarının bayağı bir yükseleceğini tahmin edebiliyoruz. Bütün ekonomi durmuş durumda. Turist sayısı %100 gerilemiş durumda. Bunların doğal sonucu olarak daha büyük bir işsizlik ve daha büyük bir hayat pahalılığıyla karşılaşacak mıyız? Tabii dövizin etkisini de unutmamak gerekir.
Evet.
Bir de döviz krizi.
Muhtemelen evet, doğrudur. Karşılaşacağız. Bütün dünyada karşılaşacak. İşsizlik, yani en yakıcı boyutu ya da insanların en çok hissedeceği alan işsizlik olacak. İşsizliğin artışı olacak. Türkiye'de işsizlik zaten yüksekti. Yaklaşık %50 daha artmış olacak işsizlik. %50 dediğim yani %13.7 idi diyelim 2019 yılı işsizliği. Bu oranın yaklaşık yarı yarıya artışı. Yani %18, %20 arasına bir çıkış söz konusu olacak.
%20'ler.
Böyle bekleniyor ama oran yüksek. Bir de bunun içerisinde genç işsizlik oranı Türkiye'de çok daha yüksek. Dolayısıyla bu koronavirüsün belki Türk ekonomisine ve Türk insanına yapabileceği en büyük kötülük ya da etki işsizlik yoluyla olacak. Çünkü bir de ayrıca bu koronavirüsün en çok etkilediği alan turizm. Türkiye'de de turizm ekonomi içerisindeki büyüklüğü bir hayli yüksek, %14'ler civarında. İstihdam içerisindeki ağırlığı yine yüksek. Dolayısıyla turizmi etkilediği için de aynı zamanda işsizliği de etkileyecek, aynı zamanda ekonomiyi de etkileyecek. Bu yönüyle hakikaten çok negatif bir etkisi olacak Türkiye'ye.
Peki bu koronavirüsün etkilerinin, o ekonominin canlanmaya başlamasını hesaba katarsak Haziran başı itibariyle koronavirüsün olumsuz ekonomik etkilerini ne kadar zamanda atabiliriz tahmininizce?
Şimdi ikinci dalga yaşanır ise virüste bu senaryoları değiştirir. Ama ikinci dalganın yaşanmadığını varsayarsak ekonominin toparlanması son çeyrekte mümkün. Yani üçüncü çeyrekte kısmi bir şey görebiliriz. Son çeyrekte toparlanmayı görebiliriz. Gelecek yıl normale dönüşte önemli yol alırız. Ancak 2022'de kriz öncesi ya da korona öncesi duruma dönebiliriz. Dünyada da yaklaşık durum böyle. Böyle bekleniyor. Ama ikinci dalganın yaşanması durumunda zaman toparlanma daha ertelenebilir, daha ötelenebilir. Tabii bu dalganın yaşanma boyutu da önemli. İkinci dalga birinci dalgadan daha büyük olursa o zaman toparlanma belki daha sonraki yıllara ertelenebilir. Yani 2023'e, 2024'e dünyada.
Türkiye'de belki dünyadan daha erken toparlanma mümkün. Dediğim gibi sağlık tarafını Türkiye iyi yönetti. İnsan kaybı daha az, işte sağlık kurumu daha iyiydi, daha iyi yönetildi vesaire. Ama dünya toparlanmadan Türkiye'nin toparlanması da bir hayli güç. Çünkü Türkiye'nin de hem yatırıma ihtiyacı var, hem ihracat yapmaya, hem turizmde işte yol almaya ve döviz geliri elde etmeye ihtiyacı var. Ama dünya düzelmeden de bu alanları düzeltmesi çok zor. Dolayısıyla dünyaya bağlı bir eğilim gösterecek ekonomi.
Roubini'nin bir tahmini var. Düzelme V şeklinde ya da U şeklinde olmayacak, L şeklinde olacak diye. Ve bu L şeklindeki düzelmenin de uzun bir süreç alacağını söylüyor. Yani önümüzdeki 10 yıl boyunca dünya ekonomisinin eski haline dönmeyeceğini ileri sürüyor kendisi. Biraz tabii o karamsar bir ekonomist malum. Bu görüşe katılıyor musunuz? Böyle uzun vadeli bir düzelme süreci.
Yani evet, karamsar bir görüş. Çünkü dibe vurma ve dipten herhangi bir toparlanmayı ihtimal dışı görüyor.
Evet, L şeklinde.
Dibe vuracaksın ve dipte kalacaksın. Ne kadar süreyle? 5-10 sene. Yani bu biraz ihtimal dışı hakikaten. İhtimal o düzeyi düşük bir şey. En azından ölü kedi sıçrayışı denen bir faktör var. Yani yere vuran her şey kendiliğinden hafif de olsa bir sıçrama gösterir. Dolayısıyla yani daha ağırlıklı görüş belki Nike'ın ambleminde görülen işte hafif toparlanarak ağır toparlanma ya da şeklinde uzun L. Ama L'nin ucu yukarı doğru, yukarı yönlü. Dolayısıyla dibe vurma, dipten çıkış hızlı değil, yavaş gerçekleşecek. Yani bence L ile, L değil, yani Nike işaretiyle U arasında bir yerde olacak gibi görülüyor.
Anladım.
U hızlı toparlanmayı ifade eder. Dibe vurup biraz beklemek, dipte kalmak, sonra biraz hızlı bir şekilde toparlanmak. Bu U. Ama Nike işareti dediğimiz ağır toparlanma. Bence ağırla işte bu hızlı toparlanma arasında bir yerde olacağız. Çünkü sağlık sorunu nedeniyle ekonominin önü kesildi, ekonomi durdu. Sağlık sorunu ortadan kalkar ise, sağlık korkusu ortadan kalkar ise bu sefer ekonominin üzerindeki o baskı da kalkar ve toparlanma daha hızlı olur.
Bu görüşten hareketle ben bunu söylüyorum.
Anladım. Peki bu Türkiye özelinde konuşursak doların işte 7'leri 7.20'leri görmesi ve sonra işte 6.80'lere dönmesi, swap anlaşmaları Katar'la önümüzdeki dönemde dövizin daha da yükseleceği tahminleri, bu konularda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi tahmin bunlar. Ama tahminler şeyi etkiler mi acaba? Fiyatları ya da döviz kurunu tahmin edildiği gibi yukarı yönde etkiler mi? Bunu sorgulamak lazım. Böyle tahmin ediliyor. Geçmişte etkiledi. Çünkü serbest piyasa vardı. Kur serbest döviz kuru rejimindeydi. Ancak Türkiye'deki sistem değişti. Artık devlet ya da ekonomi yönetimi ne diyorsa o. Onun dediği şey de döviz kurunun artmaması yönünde. Çünkü Türk lirası yeterince değer kaybetti. Daha fazla değer kaybetmesini istemiyorlar ya da döviz kurunun daha fazla yükselmesini istemiyorlar. Bunun ekonomiye zarar verdiğini düşünüyorlar. Dolayısıyla hem kambiyo rejiminde bazı önlemler alınmış durumda. Yani döviz alımında işte hem valör getirilmesi, yani işte bir gün sonra hesaplara geçecek olması, hem verginin artırılmış olması, hem yurt dışı transferlerinde belli bir miktarın üstündekinin yine bir gün sonra gerçekleşecek olması gibi, altın alımında yine aynı şekilde verginin artırılması, yine bir günlük işte hesaba geç gireceğini düşünürsek, serbestiyet önemli ölçüde ortadan kaldırılmış durumda. Dolayısıyla burada artık piyasa yok. Piyasa özgürce ve istediği gibi hareket edemez. Devletin getirmiş olduğu bazı sınırlar var. Bu sınırlara uymak durumunda. Dolayısıyla devlet aynı zamanda bu işin aracısı olan bankaları ve diğer finansal kurumları da çok sıkı kontrol altına aldı. Hatta buna yorumcular da dahil. Yani bu işin yorumunu yapan, analizini eden, işte kamuoyunu bilgilendiren, kamuoyunu oluşturan, yönlendiren kişilere de çok katı kurallar getirdi. Hem sermaye piyasası kanunu yoluyla hem bankalar kanunu yoluyla. Yani direkt medyayı da ilgilendiren, direkt medyayı da sorumlu tutan bir yeni mevzuat oluştu. Bu çerçevelerden bakarsak artık birkaç sene önceki serbest piyasa düzeninde değiliz. Devletin ağırlıklı olduğu, devletin öncülük ettiği, devletin yönlendirdiği Bağımlı bir piyasa dönemindeyiz ve devlet de döviz kurunun yükselmesini istemiyor. Bu yönde önlemlerini de aldı. Bundan sonra ben kurda bir yükselme beklemem.
Peki devlet şimdiki rejimle döviz kurunu tamamen %100 kontrol edebilme olanağına sahip mi? Kontrol dışı bir yükselme olamaz mı?
Yani bütün o kanalları tıkadı. Hiç bilinmedik bir başka kanal bulunursa onu da tıkama yoluna, onu da işte kapatma yoluna gidebilir. Ama bilinen bütün kanallar artık kesilmiş durumda. Yani döviz piyasasında yabancıların işlemleri neredeyse sıfırlandı. Türk lirasının Londra'ya kesildi. Dolayısıyla yabancı işlemleri çok çok sınırlı. Yerlilerin hareketleri de yine vergiye tabi ve sınırlı ve bir gün önceden. Dolayısıyla yerlilerin de zaten döviz pozisyonu fazla. Yani bankalara baktığımız zaman hane halkının döviz borcu yok. Buna karşılık da 200 milyar dolara yakın bir döviz varlığı var. Dolayısıyla onların da çok hani döviz peşinde koşturdukları ya da korkuyla dövize yöneldikleri söylenemez. Kaldı ki faiz oranlarını da yine döviz tarafında neredeyse sıfırlamış durumdalar. Sıfırlanmasına doğru gidiyor. Çünkü orada da yine bazı düzenlemeler yürürlüğe girdi. Ayrıca zorunlu karşılık, yani faiz gelirinden devletin kesmiş olduğu şeyler de yüksek. Stopaj vergisi de yüksek. Zorunlu karşılıkları da yüksek. Yani döviz toplamanın bankalar açısından da cazibesi yok. Artı işte faiz geliri elde etme amaçlı olarak hane halkı içinde herhangi bir anlamı yok. Sadece korunma amaçlı hane halkı döviz alabilir. Yani burada da yeterince bence alınmış durumda.
Anladım. Peki yeni ekonomide önümüzdeki dönemde neler yaşanacak? Şunu sormak istiyorum. Hangi girişimlerde daha karlı işler ortaya çıkacak? Hangi ekonomik alanlarda iş yapılamayacak hale gelecek? Öyle bir tahmininiz var mı?
Yani dünyada da öne çıkan şey bu dijital ekonomi ya da internet, teknolojik ekonomiler, teknoloji şirketleri, teknoloji yatırımları, işte internetten alışveriş, uzaktan alışveriş, uzaktan çalışma.
uzaktan eğitim, bütün bunlar öne çıkıyor ve baktığımız zaman hakikaten teknoloji yatırımları ve teknoloji şirketleri, özellikle internet üzerine, iletişim üzerine piyasa değeri yükseliyor. Yani ekonomi çökerken, şirketler zarar ederken, belki iflas ederken bu şirketler büyüyor. Nitekim bu şirketlere yatırım yapan büyük patronlar da servetlerine servet katıyorlar. Yani yaklaşık mesela işte 500 milyar dolarlık servet artışı olduğu hesaplanıyor bu patronların. Dolayısıyla bir kere fiziksel teması kestiği için bu pandemi, uzaktan erişimle gerçekleşen ne varsa ön plana çıkıyor. Alanı açılıyor. Dolayısıyla bir teknolojik yatırımlar, iletişime bağlı, internete bağlı, internet üzerinden alışverişe bağlı, ticarete bağlı, çalışma düzenine bağlı, eğitime bağlı, her türlü hizmeti veren bu altyapı öne çıkacak. Çıkıyor da, çıktı da zaten. İki, bu altyapıya ilişkin hizmet veren sektörler, yani operasyonel hizmet, işte en başta aklımıza gelen kargo şirketleri. Yani uzaktan erişim, her ne kadar uzaktan bakıp ödemesini yapıp alıyorsun ama birisi de bu ürünü getirip kapıya bırakması lazım.
Getirmek zorunda.
Orada kargo şirketleri devreye giriyor. Yine bu tür şeyler ön plana çıkabilir. Bir de kriz, yani pandemi döneminde anlaşıldı. Hepimiz marketlere koştuk. Marketlerden ne aldığımıza bir baktığımız zaman aldıklarımız arasında gıda stoku vardı. Yani gıdayı stokladık. Gıda için koştuk. Bir de bazı temizlik, hijyen malzemeleri aldık. Biraz da ilaç şey ettik. Dolayısıyla oradan hareketle diyebiliriz ki gıdanın önemini yeniden anladık. Gıda stratejik bir ürün. Herkes ürettiği kadar aşağı yukarı tüketebilir. Bazı önemli zamanlarda gıdanın uluslararası ticareti durabilir. Dolayısıyla gıdanın üretimi, gıdanın ticareti önümüzdeki dönemde ön plana çıkıyor. Önemli hale geldi, gelmeye devam edecek. Dolayısıyla gıda yatırımları önemli olacak ya da gıdanın üretildiği toprak önemli olacak. Yani tarım toprağı, tarım arazileri değerli hale gelecek. İlaç ve sağlık kuruluşları, bunlar ön plana çıkacak. Sağlık sektörü.
Daha önemli olacak. Çünkü sağlığımızın farkına vardık. Yani sağlık önemliymiş. Futboldan önemliymiş. Başka bir sürü şeyden önemliymiş. Hatta her şeyden <laughs> önemliymiş. Bu anlaşıldı. Dolayısıyla Türkiye'de de bu konuda önemli yatırımları var ama sağlıkçılara daha fazla önem vermemiz, sayılarını artırmamız, takviye etmemiz lazım. Orası ön plana çıkacak. Belki işte bu evde bakım şeyleri çoğalacak. Üniteleri, şirketleri ya da sektörü. İlaç sanayi ve temizlik sanayi, hijyene önem veren şeyler ön plana çıkacak. Bir de dediğim gibi
Anladım.
uzaktan eğitim, uzaktan mesleklendirme, işte uzaktan çalışma, uzaktan alışveriş, dijital, işte, bunlar ön planda olacak.
Diploma. Bu
Kaybedecek sektörleri söylemeyelim. Yani kaybedecek sektörlerin başında turizm var, lokanta var, kafe var, dip dibe olan, sıkışık olan ne varsa kaybetmeye namzet.
AVM'ler de var anladığım kadarıyla.
Büyükler var, AVM'ler var, doğrudur. Yani kaybetme demeyelim ama konsolide olacak. Yani bir türlü daha verimli çalışmanın yollarını bulacaklar ya da dönüşecekler. Artık yaşam eskisi gibi bir anlamda olmayacak. Yani tamamıyla eski yaşama geri dönmeyeceğiz ama terk edemeyeceğiz de. Yaşamın da kuralları var. Sosyalleşme herkes için gerekli ama fiziksel mesafeyi koruyarak belki ilaç ya da şey bulunana kadar, aşı bulunana kadar işte maskemizi takarak böyle devam edecek. Ama ondan sonra da yine yani birkaç sene sonra da olsa hayat normale dönecek. Tıpkı İspanyol gribinde olduğu gibi.
Peki sizin gibi bir duayeni yakalamışken borsayı da sormak isterim. Borsada yükselecek ve düşecek trendler konusunda da ipucu almak isteriz.
Vallahi borsada bir kere borsa ucuz denebilir. Yani borsanın dolar karşılığındaki değeri 1,5'un altında, 1,5 doların altında borsa.
Evet.
Normal işte iyi tepe noktalarında borsanın değeri 5 dolar. Bunun ortalaması yaklaşık 3 dolar. Uzun vadeli eğilimi 3 dolar.
Potansiyel
O 3 dolar olan şu anda yarım düzeyinde, yarısı düzeyinde.
yani bir potansiyel demek istiyorsunuz.
Dolayısıyla şu hesabı yapmak mümkün.
Evet.
Türkiye bir gün normalleşecekse, ekonomisi normalleşecekse, şirketleri normalleşecekse gelebileceği uzun vadeli ortalama düzeyin yaklaşık yarısının düzeyinde. Dolayısıyla bir kat dolar bazında artış potansiyeli var en azından. Ama bu iki kat da olabilir. Çünkü dediğim gibi pik noktası, tepe noktası 5 dolar düzeyinde borsanın. Yani 1,5 olan dolar 3 dolar, 4,5 dolar, 5 dolara kadar gidebilir. Bu iyi koşullarda böyle. Bir böyle bir genel potansiyeli var. Ama özelinde az önce konuştuğumuz hangi sektörler önem kazanacak? İşte orada sağlık, dijital, teknoloji saydık. Bunlar ön plana çıkacak. Ondan sonra bu uzaktan alışverişte evlere servis verebilen sektörler, perakende sektörü öne çıkacak. Çünkü işte gıdaya en çok alışveriş yapıyoruz. Hiç durmuyor. Bu gıdaya aracılık eden şirketler var. Dolayısıyla onlar ön plana çıkacak. Sağlık ön plana çıkacak. Teknoloji dediğimiz gibi bu tür sektörler ön plana çıkacak. Yani bankalar işte kayıplı çıkıyor bu şeyden. Çünkü dijitalleşme artacak. İşte banka şubelerinin yerini dijital ortamdan işlemler alacak. Belki önümüzdeki yıllarda merkez bankalarının parası yerine de dijital paralar çıkacak. Bunu belki merkez bankaları da yapacak. Dolayısıyla bu dijitalleşme yönünde hangi şirket ne kadar mesafe almışsa o şirketlerde prim yapabilir. Bu şekilde düşünülebilir.
Son olarak plazalar da değer kaybedecek diye tahminler var. Ticari gayrimenkuller değer kaybedecek ve dönüşmek zorunda kalacaklar diye bir öngörü var.
Doğru. Yani çünkü kalabalık ortamlar ve kapalı ortamlar sağlık açısından riskli ise bunların gözden düşmesi, bunların kirasının düşmesi, kirasının düşmesi nedeniyle fiyatlarının düşmesi gayet normal. Dolayısıyla ticari emlakın değer kaybedeceği genel anlamıyla söylemek mümkün. Kaybetti de zaten ama bu kayıp sürecek de. Bir de ekonomi zor durumda, şirketler zor durumda, bu kiraları kimse ödeyemez. Dolayısıyla pandemi öncesindeki kiralarla pandemi sonrasındaki kiralar arasında ciddi farklar olacak ve kiralar düşecek. Kiralara paralel gayrimenkulün fiyatı düşecek.
Alım satımda fiyatlar aşağıya gidecek. Dolar bazında zaten gitti ama daha da gidebilir.
Daha da gidelim.
Paralel olarak konut fiyatları da aynı şekilde. Bir de unutmayalım, bu pandemiyle beraber doğal yaşamanın farkına yeniden varılıyor. Bazı insanlar büyük şehirleri terk edecek gibi görünüyor. Yani bu kadar kalabalık bir şehirdense daha az kalabalık şehirlere, daha küçük ve orta ölçekli şehirlere göç başlayabilir. Kırsal kesime göç başlayabilir. Apartman daireleri ve büyük binalarda, rezidanslarda yaşamaktansa işte bağımsız birim konutlarda yaşamak daha önemli hale gelebilir. Dolayısıyla bütün bunları düşündüğümüz zaman konutlarda da belli ölçüde bir fiyat gerilemesi, gevşemesi ve kira düşüşü söz konusu olabilir. Bunun gayrimenkul fiyatlarındaki tek istisna bence tarım arazileri. Eğer uzun vadeli düşünmek isteyen var ise tarım arazilerinin tam alım zamanı, hatta geçiyor bile. Tarım arazileri önümüzdeki uzun vadeli dönemde prim yapacak alan. Dolayısıyla bu gayrimenkulün borsa ve menkul kıymet ayağında ne varsa bunların da prim yapma potansiyeli bence sınırlı. Bir de bütün finansal araçları düşünürsek bunların içerisinde belki altın da önümüzdeki dönemde yine prim yapacak araçlardan bir tanesi. Ama genelde para kazanma dönemi değil, parayı koruma dönemi, sermayeyi koruma dönemi ve mümkünse bu dönemden az zararla, az kayıpla çıkma dönemi. Sonra işler düzelmeye başladığı zaman yeniden iş kurma, oyun kurma, işte para kazanma, risk alma dönemi başlayacak. Para kazanma dönemi o. Bu dönem mümkün olduğu kadar az kaybetme dönemi. Yani herkes kayıplı çıkacak, kazanan aşağı yukarı olmayacak. Ama az kaybeden bu işten karlı çıkacak diyelim.
Peki. Çok teşekkür ederiz.